Selamun aleyküm arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bamya yemeği yapacağım kıymalı. Şöyle 2 kepçe kaşıkla yağ koydum. Bir tane kuru soğan. Soğan kavruldu. Şimdi 100 gramdan az fazla bir kıymasını da kavuralım. 150 gram kıyma. İyice kıyması kavrulması lazım ki kıyma kokusu kalmasın. Limon tuzunu koydum, salçasını koydum. Karabiberini, kimyonunu onları içerisine aldım. Şimdi suyunu ilave yapacağım. Kaynar suyunu da koydum. Biraz kaynasın, öyle bamya içerisine alacağım ki uzanma olmasın bamyada. Limon tuzu erisin içinde. Yarım kilo da bamya, içerisinde domates var, kapya biber. Böyle yaptığınız zaman uzanma olmaz arkadaşlar. Önce limon tuzu eriyecek içinde. Limon da olur, limon tuzu da fark etmez. Bamya kaynıyor arkadaşlar. İyice kalınlaştıktan sonra pişmiş olur. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuz. Bamya yemeğim tamam. Şöyle servisini yapalım. Beğendiyseniz kanalımda kalabilirsiniz. Destek verirseniz Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.